Ünitemizin 3. ve son bölümü olan çözünme ve çökelme tepkimelerine geldik. Ünitemizin 3. ve son bölümü olan çözünme ve çökelme tepkimelerine geldik. Burada sudaki çözünürlüğü sınırlı olan iyonik bir katının aşırı miktarda suya atıldığında çok az bir kısmının çözüldüğü olan tepkimeleri göreceğiz. Burada çok az bir kısmı suda çözünür, bir kısmı suda çözünmediğinden dibe çökecektir. Dibinde katısıyla denge halinde bulunan bu çözeltileri biz doymuş çözelti diyorduk daha önce hatırlarsan. İşte bu tür suda iyi çözünemeyen iyonik katıların oluşturduğu bir denge tepkimesi olur. Burada denge tepkimesine bakacak olursak gümüş klorür katısı çözünme yönünde gümüş iyonuyla klorür iyonuna ayrışırken çökelme yönünde ise gümüş klorürü tekrardan oluşturuyor. Burada fiziksel bir denge kuruluyor ancak dengenin yine de dinamik olduğunu söylemek mümkün. Çünkü denge kimyasal da olsa fiziksel de olsa dinamiktir. Ne demek bu? Çözünme hızı çökelme hızına eşit olacak demektir. Yani burada bir durağanlık yok. Hız devam ediyor. Çökelme oluştuktan sonra da çözünme olayı durmayacaktır. Yine dediğim gibi burada bir fiziksel denge var. Çözünme olayı devam edip eşit hızlarda devam ettikten sonra bir denge kurulacak ve bu denge ile ilgili biz bir denge ifadesi yazacak olursak katıların denge ifadesindeki yeri 1 biliyorsun ki bunların denge kesine yeri olmuyor. Burada sulu çözeltilerde gümüş ve klor olduğu için sadece ürünleri yazıyoruz. Ürünlerde de iyonlar olduğu için biz bunlara iyonlar çarpımı da diyebiliriz. Yani KÇÇ değerine bakarsak ki buna çözünürlük çarpım dengesi diyeceğiz. Yeni bir K değeri aslında. Gümüş iyonuyla klor iyonunun çarpımına eşittir. Eğer bunların önünde bir katsayı olsaydı yine onu üs olarak yazıyor olacaktık. Yani denge mantığında ne öğrendiysen KC, KP, KA, KB burada ne öğrendiysen aynı şey KÇÇ için de geçerlidir. Saf katılan derişimleri sabit olduğundan burada katıyı almıyoruz. Ürünler girenler kısmında yani payda kısmındaki sayı 1 diyeceğiz. Veya KC ile bunun çarpımına KÇÇ diyeceğiz, fark etmiyor. KÇÇ ile göstereceğiz bu ifadeyi ve KÇÇ dediğimiz şey ürünlerdeki sadece iyonların çarpımı olacak. Sadece suda az çözünen iyonik katılar için kullanılan bir ifadedir. Lütfen dikkat et. Burada moleküler halde çözünen maddeler için kullanılmayacak ve iyonların derişimlerinin çarpımı olarak ifade edilir. O yüzden çözünürlük çarpım ifadesi denilir buna. İyonların katsayısını kuvvet olarak yine yazıyor olacağız. Genel olarak suda az çözündüğü varsayılan XMN, YN gibi bir tuzun çözünürlük dengesine bakacak olursak XN artının M'nin kuvveti YM eksinde N'nin kuvveti şeklinde yazarız. KÇÇ ifadesini bu şekilde ifade ediyor olacağız. Bu da bir denge sabiti olduğu için yalnızca değeri sıcaklıkla değişecek, unutmuyorsun. Ve sabit bir birimi de yoktur. O yüzden birimler burada çok fazla konuşulmayacak yine. KC'deki gibi burada yine işlemlerimizi bize verilen iyonlar derişimlerini hesaplayarak yapıyor olacağız.
Bir katın çözünürlük çarpım ifadesini yazılabilmesi için suda iyonlaşması gerekir. Bunu unutmuyorsun lütfen, notunu al. Suda moleküler halde çözünen maddelerin çözünürlük çarpım ifadesi yazılamaz. Çünkü yani az çözünen bir moleküler katı da olabilir ama burada bir iyon vermediği için ortama iyonların çarpımı şeklinde yazmamız gerekiyor. Eğer bunu yazamıyorsak burada KÇÇ ifadesinden bahsetmemiz mümkün değildir. Yine katı ve sıvıların yer almayacağını söylemek mümkün. Denge kurulduğu anda peki neler olur? Makroskobik özellikler sabit kalıyor bildiğin üzere ve mutlaka dengenin kurulabilmesi için sıcaklığın sabit kalması lazım. Burada sıcaklığın sabit kalma şartı var. Kap kapalı olmak zorunda değil. Kabın ağzı açık olabilir. Çünkü burada katıyla sıvı arasında bir denge kuruluyor. O yüzden gaz fazında bir maddemiz olmadığı için kabın ağzı açık olabilir. Ama denge anında denge kurulduğunda çözelti mutlaka doygun hale gelmiştir diyeceğiz. Ve olayın da dinamik olduğunu söylemek mümkündür denge kurulduğu anda. Formülü verilen katıların suda çözünme denklemleri ve çözünürlük çarpım ifadelerini yazınız denilmiş. Şimdi A şıkkına bakarsak bunların hepsi tabii katı. Ben şimdi alt indis bunları kullanmayacağım. Ama bunu dengesini yazacak olursak kalsiyum 2 artı iyonuyla karbonat 2 eksi iyon olacak. Şuralara su dolar olacak. Uğraşmamak yani uzatmamak için yazmıyorum. Bu şekilde iyonlar olacak ve KÇÇ değerini yazarken de ne olacak? Kalsiyum 2 artı iyon derişimi çarpı karbonat 2 eksi iyon derişimi olacaktır. B seçeneğine gelirsek bakır ve ASO4 var. Bu da bir katı olarak karşımıza geliyorsa o zaman 3 tane bakır 2 artı olacak. Şuradaki 2 bakırdan geliyor. Artı 2 tane de ASO4 3 eksi iyonu olacak. Burada da yine KÇÇ değerini yazacak olursak bakır 2 artının kübü çarpı ASO4 3 eksinin karesi şeklinde ifade edeceğiz. C seçeneğine gelirsek alüminyum hidroksit. Alüminyum 3 artı iyonuyla 3 tane hidroksit eksi iyonuna ayrışır. Buradan da yine KÇÇ değerini yazacak olursak alüminyum 3 artının derecesi 1, hidroksitin derecesi ise 3 olacak. D seçeneğine geldiğimizde gümüş kromat var. 2 tane gümüş artı iyonu artı CrO4 2 eksi olacak. Şuradaki 2 kromattan geliyor. Buradan da KÇÇ değerini yazacak olursak gümüş artının karesi çarpı CrO4 eksi 2'nin birinci kuvveti olacak. Buradaki alt indislerin üstlere geleceğini herhalde biliyorsundur diye düşünüyorum. Bunların iyonlaşma denklemleri bazen sorularda çıkar. Yüklerine kadar kontrol etmemiz gerekir. Yüklerin de doğru olması gerekir. Lütfen unutma. E seçeneğine gelecek olursak da kalsiyum florür. Şöyle kalsiyum 2 artı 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 2 tane florür anyonu olur. Buradan da KÇÇ yazacak olursak kalsiyum 2 artının birinci kuvveti çarpı Florür iyonunun karesi olacaktır. B seçeneğine geldiğimizde ise gümüş sülfat 2 tane gümüş artı iyonu artı sülfat 2 eksi iyonu. Buradan da KÇÇ yazacak olursa gümüş artının karesi çarpı SO4 2 eksi şeklinde ifade ediliyor olacak. Evet, bu soruyla birlikte biraz girizgah kısmını yapmış oluyoruz. Çözünme çökelme tepkimelerini. Şimdi bununla ilgili bir kavrama testimiz var. O kısma tekrar görüşmek üzere.